Önce hafta içi bir röportaj verdi. Varı yoğu, önü arkası Fenerbahçe. Derdi sadece Fenerbahçe olmuş. Yani takımı Avrupa'da Legia Varşova ile oynayacak Sayın Yüksel Yıldırım, Samsunspor'un başkanı, Fenerbahçe maçından bahsediyor. Ve acıdır ki aynı başkan Sayın Yüksel Yıldırım diyor ki golümüz iptal edildi, V A R offside için çağırmaz diyor. Samsunspor Kulübü Başkanı Sayın Yüksel Yıldırım'ın kullandığı ifade. Offside kuralını bir ekrana getirelim. Offside pozisyonundaki hareketli veya duran bir oyuncunun rakibinin yolunda bulunması ve onun topa doğru hareketini engellemesi eğer rakibinin oynama imkanı veya top için mücadelesini etkilerse bu bir offside ihlalidir. Şimdi kural bunu söylüyor. Peki dünya üzerinde ilk defa maçın hakemi V A R uyarısıyla gidip de bir offside pozisyonunu mu izledi?
Hayır.
Defalarca gördük, doğru mu? Ama Sayın Yüksel Yıldırım'ın derdi sadece Fenerbahçe olduğu için V A R çağırdı, niye offside'a çağırdı diye soruyor.